M artı 1 ve 2n eksi 7 aralarında asal iki sayıdır. M artı 1 bölü 2n eksi 7 32 bölü 72 olduğuna göre M çarpı N kaçtır diye sorar. Bu tip sorularda şunu yapıyoruz. Başlangıç bilgisinde verdiği sayılara bak. Bu pay kısmında, bu payda kısmında ve bu iki sayı aralarında asal. O zaman şunu yapıyoruz. Karşı taraftaki sayılar da aralarında asal olmalı. Bakalım şimdi 32 bölü 72. Aralarında asal mı? Hayır. İkisi de 2'ye bölünür değil mi kardeşim? Şimdi 2'ye böl 16, 2'ye böl 36. Hala aralarında asal değil. Ne yapıyorum? Tekrar 2'ye bölüyorum 8. Tekrar 2'ye bölüyorum 18. Ama hala aralarında asal değil. Tekrar 2'ye bölüyorum 4. Tekrar 2'ye bölüyorum 9. Şimdi aralarında asal mı? Evet. Birden başka ortak böleni yok. Şimdi soruyu tekrar yazıyorum. M artı 1 bölü 2n eksi 7 eşitmiş 4 bölü 9. Bu iki sayı aralarında asal, bu iki sayı aralarında asal. O zaman şunu yapıyorum. Diyorum ki m artı 1 4'e eşittir. 2n eksi 7 9'a eşittir diyorum. Ve buradan sonuçları buluyorum. M artı 1 eşittir 4'ten 1'i buraya atarım. Ne olur? M eşittir 4 eksi 1'den sonuç 3 çıkar. M'yi 3 buldum. Çarpı. Şimdi n'ye bakalım. Diyor ki 2n eksi 7 eşittir 9 sa eksi 7'yi bu tarafa atarım. Değil mi? 2n eşittir 9 artı 7 eşittir 16. Her iki tarafı 2'ye bölerim. Buradan da n eşittir 8. Bana bu iki sayının çarpımını sordu. 3 ile 8'i çarptığımda cevap 24 çıkar.